Evet, herkese selam arkadaşlar. Osmaniye Sumbas Höyük köyündeyiz. Yine kurbanlık bakmaya geldik. Şimdi buraya ne zaman gelsek yağmur yağıyordu. Çok şükür bugün yok.
Bugün güllük gülistanlık.
Aynen. Geçen vallahi canımızı zor kurtardık ya.
Aynen.
Bayram kocanın oradan ayrılmıyorsunuz ki ya.
Selamünaleyküm kardeş, nasılsın?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Ya oraya şimdi mal, sürekli mal çeşidi geliyor oraya. Burada bir tane mesela yani bir çeşit.
Aha burada da var. Bunlar ne?
Abi onlar şeydir ya. Iskarta
Iskartalar mı? <laughs>
Onlar da ufak isteyenler, onlara veriyor.
Anladım.
Hatta 3 tane, 3-4 tane var orada.
Ha bunlar ıskartaymış arkadaşlar. Bunları saymıyoruz. Esas yere gidiyoruz şimdi. Şimdi tabii ki gittiğim yerin doğasını da gösteriyorum abi.
Şu manzaraya baksana, doğaya bir.
Aynen. Harika. Geçen dolu geldik de çekim yapamadık. Dolu, yağmur. Aman Allah'ım. Bir metre önümüzü göremiyorduk. Evin yolunu zor bulduk ya.
Tam bir afet oluyor o zaman ya.
Vallahi yani rahmet afete dönüştü, öyle diyeyim. Kadirli'de 8 tane araba sele gittiği gün.
Aynen. Bugün canımızı zor kurtardık biz zaten Deniz yani.
Aman Allah'ım ya. Arabayı götürüyordu, görmedin mi ya?
Doludan araba kaydıydı ya.
Şimdi buranın harnubu da meşhur.
Evet, çok da güzel tutmuş.
Harnubun en iyi yetiştiği yerler bu köy. Yani bu dağlık köyler arkadaşlar, bir tanesi de Höyük.
Bu aşı değil, doğal değil mi?
Doğal bu ya.
He.
Doğal mı bu?
Aha.
Kendinden bitme.
Aynen.
Kendinden bitip büyüme bu.
Vay be.
Çok da güzel.
Ha. Dur oğlum, dur.
Güzel şey etmedim mi?
Paşadır.
Yok ya, ne yapacak o?
Ha, yok yok, paşadır paşa.
Gel, hadi git lan. Hadi git.
Paşa paşa o.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Şöyle harnupları da gösterelim.
Sonra önce kokluyor. Önce bir kokluyor. <laughs> Zararlı mı bunlar, zararsız mı diyor, değil mi?
Onlar bilir bizim zararsız olduğumuzu abi.
Ya bu tarafta ha dişi damızlıklar mı bunlar?
Şu kafasına göre taklıyor herhalde buralarda.
Satılmadı, ne kadar kaldı?
Satılmadı kalmadı abi ya.
Mücahit soy ismi neydi kardeş?
Can Timur.
Can?
Can Timur.
Can Timur he. <clears throat> Mücahit.
Ali'nin Bayramı falan kardeşi.
He abisi.
Mücahit Can Timur'un yanındayız arkadaşlar. Aman Allah'ım, buradan da zor indik ama.
Orada geçecek yer var mı?
Şimdi burası orman. Çam ormanı. Evet, hayvanlar burada.
Ha bunlar oğlakmış ya.
Bunlar seneye işte.
Ha senenin hayvanları. Tamam, kurbanlıkları.
Onlar.
Senenin kurbanlıkları.
Geleceğin kurbanlıkları.
Evet.
Maşallah, bereket versin abi.
Şöyle maşallah diyelim.
Şükür de, çok şükür de.
İç tarafa doğru geçelim abi.
Ha yeter ya. 3 tane var da onlar şey be, gelecekler var, onlar verecek bir kadar.
Aynen. Üzerimizi pis etme. Bizim buranın huyundan mı suyundan bilmiyorum Deniz. Yani insanlar gibi bunlarda da böbrek taşı.
Allah Allah. İlk defa duyuyorum vallahi.
Rafet'in orada 3 yaşlı bir teke idrarını yapamamış.
Evet.
En son bakmış ölecek, kesmiş. Hiçbir hasta olmayan bir hayvan. İç organına baktığında böbrek taşı gelmiş, kanalı tıkamış.
Tövbe estağfurullah ya.
İdrarını yapamamış. Ondanmış. Yani insanlar gibi o da böbrek taşını. Yani hayvanlarda da oluyor.
Vay be.
Yani görülmüş bir şey değil. Ben daha ilk kez denk geliyorum.
Vallahi ben de ilk defa duyuyorum abi.
İlk kez duydum.
Şimdi krallar içeride herhalde.
Abi süreyim sen dışarıya.
Olur. Olur abi.
Yani görülmüş bir şey değil Deniz. Ben böyle bir şeye, o da hayatında ilk kez denk geliyor tabii ki.
Vallahi ben de ilk defa duydum bu olayı. Hayvanlarda da böbrek taşı varmış yani. Maşallah şuna baksana.
Aynen. En güzel bak şu başı şu. Bak alnı beyaz, boynundaki ötede kırmızı. O çok güzel bak. Yüzü tam ışılamış onun.
Şu boynu kayışlı olanlar satılmış.
Evet.
Kayışsız olanlar hala duruyor.
Onlar da diyor ayıttırdılar diyor. Daha gelip de diyor belirlemedik diyor ama sattık diyor.
Vallahi şu iyiymiş vallahi Soner, baksana.
Yani bitirmiş adam. Evet evet.
4 numara.
Abi sen gelsene, bunları sürek buradan.
He aynen.
Hadi bakayım.
Dışarı sürek de.
Gel.
Sen burada dur, ben de burada süreyim.
Geri geç bir tane size.
Bayağı irileri var içinde ya.
Var var, bayağı var maşallah. Önceki geldiğimize göre tüyler de biraz uzamış. İyi olmuş şimdi.
Ya yağmur çok yağdı ya, yağmurlar hayvan ya.
Aynen aynen. Çok zarar oldu.
Bir gün bir gün kış, bir gün yaz yaşandı ya resmen.
Evet.
Kırkanlar, hayvanları kırkanlar pişman oldu. Kırkmayanlar da pişman oldu. <laughs> Bir gün yaz bir gün kış oluyor çünkü.
Aynen öyle, hava şartı yani aşırı dengesizlik oldu. Aşırı.
Çok dengesiz daha bu sene ne olduysa.
Çok aşırı bir dengesizlik oldu.
Evet. Gel abi gel sen de gel. Orası kapanmıyor mu?
Kapanmıyor ya.
He.
Orası kapanmıyor.
O yüzden buradan gidiyorlar.
Hadi bakayım aşağı doğru bir inin bakayım hadi.
Adamlar şey yapıyorlar abi. İki yaşlı şeyi getiriyorlar, tamam mı? Geçen sene kalma şeyi. Aa işte 120 kilo geldi, bilmem ne geldi. Çebici dartında göreyim bakayım gelsin.
Çebiç gelmez. Öyle 120 kiloluk çebiç gelmez.
Ha, bu çebici 100 kilo geliyor, tamam mı? Çebiç bu bak. Bak bu çebiç bak.
Hah, belli bak. Boynuzundan da belli çebiç aynen.
Ha bu çebiç 100 kilo. Gel er çebiç olarak darsınlar.
Kaç yaşında bunlar?
Bu 1,5 yaşında abi.
Bu 1,5 yaşlı.
Bir buçuk yaşında.
1,5 yaşlı belli yani.
Bu çebiç ha.
Tamam. 1,5 yaşında.
Adamlar iki yaşlı şeyleri dartıyorlar, tamam mı? Aa bu kadar kilo geldi, bu kadar kilo geldi.
Boynuzundan da belli çebiç oldu zaten.
Ha. Ha çebici dartsınlar gelsin bakayım abi, çebiçleri 100 kilo.
Ya bak bu da çebiç bak ha. Şurada çebiç yani.
Bu da mı çebiç?
Aynen.
Ha. Aa şu da çebiç bak.
Ya.
Teke yok o zaman içinde. Büyük teke yok.
Yok teke yok.
İçinde şey teke olup da yani daha bak şu en altta var bak.
Ha teke var, teke var da daha bak şu aşağı sınır teke var.
He.
Yani bugün kart hayvan zaten belli olur boynuzundan. Mesela daha şu kafası beyazın bir önündeki bak kart.
Hangisi?
Yani en az 3 yaşlı.
Hmm.
En az 3 yaşlı. Ama ha bak şunların hepsi çebiç.
Yok bayağı irileri var içinde ya. Şşt. Dışarı. Dışarı beyler dışarı.
Serin yer arıyorlar. Burası sıcak geliyor.
Sıcak geliyor sıcak.
Aynen. O yüzden serin yer arıyorlar.
Bugün de yaz günü gibi maşallah ya. Şimdi nerede bu Hamza abinin, Kemal Aktaş'ın,
Abi şimdi Kemal Aktaş'ın ki 46-47 numara. Kemal Aktaş'ın.
Hakkı Aktaş?
Abi 47 biri burada var.
Ya en sonda kalmış. Kimin o?
O Kemal abi.
Ya şu
Dur bakayım geliyorum.
Kemal Aktaş. İki tane ayıklıyordu Kemal abi de. Bir tanesi de 40, 46 var. O 47 mi? 47 herhalde.
İkisi, bunun ikisi.
Yok.
Şu diğer taraftaki.
Şu diğer taraftaki Kemal abinin bir tane daha var.
Tamam.
47 de o da.
Kemal Aktaş'ın. Kaç kilo gelir o? 65, 70, 70, 70 civarı.
70 gelir abi, 70. Gelir. 70 kilo dedi sana, fazla bilgi istemiyorum dedi.
Tamam.
70 kilo dedi. Ondan sonra
Deniz elimin tuz ihtiyacı var demek ki, bak elimin tuzunu yalıyor, bak bak bak.
Abi şu Hakkı abininki bak.
Vay be.
Şu var ya. Şu Hakkı abininki bak. Kapak. İp bağlı var ya, ip bağlı.
Oy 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 adını yerim seni.
Şu büyük olan mı?
He, şu ip bağlı olan var ya.
Şu ip.
Ha şu küçük.
Ha, kırmızı kapak.
Tamam. Tamam o da 70 herhalde. O da o civarda.
Abi o fazla 80'e yakın gelir o. Onlar.
Bir de herhalde Hamza Aktaş. Eniştenizin var.
Şimdi onunkini şey yapacağım. O biraz rahatsız oldu onun şeyi. Onu değiştireceğim.
Onu değiştireceğiz falan dedi.
He, onu değiştireceğim ben. Onu evet, çeviş tutacağım. Siyah bir tane şey vardı.
Hadi bakayım Hamza abi bir tane seçelim buradan. Bunlar iyi diş mi? İyi diş oldu.
He, iyi diş abi, iyi diş.
Hepsi iyi diş mi?
He.
Maşallah. Satılmadık kaç tane var içinde?
Satılmadık abi. Yok sayılır ya.
Öyle mi?
He, satılmadık yok sayılır.
İyi maşallah.
Ben şu İbo'yu arayayım da bari video gönderdi. Orada mallar duruyorsa gerek onlar da bir çekeyim.
Tamam.
Abi sen de bakma.
Dur Soner gel bakayım Soner. Hamza abiye bakacağız.
Sen tut, sen bunu tut. Ben şu onu da getireyim. Dur. O muydu?
Aynen.
He. Bunu tut abi.
Hamza kaç kilo istiyordu?
Sakalını. Ya Hamza abinin şuydu da o rahatsız işte bak. Onu da getireceğim.
Yok, ideal. Beli de elin almıyor bak, çift bel.
Evet.
Yok, çok ideal, çok güzel.
Ya bu biraz keyifsiz abi. Bak bu var ya.
Aynen.
Keyifsiz şimdi adam
Bu şimdi bu canlı ondan.
demesin ki ya demesin ki şey değil bak.
Bu canlı, çok canlı ondan.
Ya bu hayvan iki gündür keyifsiz.
Bak şöyle bir bakalım.
Bak bu da iyi.
Bu var ya, bu hayvan ondan en az 10 kilo fazla.
Bak. Fazla.
En az.
Bu 87 kilo geliyor. Tarttığımda 87 kilo geliyor.
Bu hayvan 80, şu an 90 kilodan 90 da gelebilir.
Ha bu da. Ha bu da gelir ama 75 77.
O civarda. Bu yani 10-15 kilo civarı ağır ondan.
He.
Ve arası da uzun bunun ondan. Bak arası da uzun. Bu hayvan çok canlı ondan.
Vallahi eniştene iyisini ver işte. Hamza
Ya işte
Vallahi şu anda gerçekten de
Aktaş.
enişte
Hamza Aktaş
güzel.
ya bu keyifsiz biraz abi, keyifsiz.
bu köyün eniştesi.
Aynen, aynen belli. Kırgın.
Şimdi adam benden devamlı kurbanlık alıyor şimdi adama.
Hayvan kırgın. Gerçekten yani o hayvandan 10 ila 15 kilo civarı da fazla bu.
Sakallandık da abi. 39'u 10'a yazdıydım, 10'a yazdım.
Aynen.
Evet Hamza abi izliyorsan hayvanın burada bak.
Aynen.
Soner seçti.
Ben de vallahi diyorum işte yani arada en az 10 ile 15 kilo civarı bu daha fazla. Şu anda.
İyi, iyi o zaman.
Etini de güzel almış.
Hayvanlar sıcaktan içeri kaçıyor, durmuyor.
Bura güneş geliyor abi.
Şimdiden
Güneş.
Akşam da hep buradayız.
hayırlı uğurlu olsun adama.
Hayırlı uğurlu olsun. 39 numara Hamza abi.
Vallahi Hamza kardeşimiz de yani <laughs> ben buradan seçtiysem kendi de gönül rahatlığıyla vermesi lazım.
Abi malda bir sıkıntı yok baksana.
Tamam abi.
Yok 10 numara.
Ha.
Abi fiyatlar ne bu sene?
Abi ben 290'dan veriyorum. Ondan açıklamışlar.
290. Açıklanan fiyattan diyorsun.
He, açıklanan fiyattan veriyorum abi. Aşağısını verme şansım yok zaten yani.
Evet, iyi diş bir de diyorsun bunlar.
Yani
He, iyi diş abi ya.
İyi diş 290.
He, 290.
100 kilo gelse 29 bin lira. Yani.
100 kilo gelse evet 29 bin lira yapar. Makul ya. Yani Allah için konuşayım, makul çünkü iyi diş bunlar.
Yani. Aynen.
He.
İyi dişler daha hafif geliyor.
Şimdi taşaklı olsa bak taşaklı olsa
Ya abi daşaklı mal olsa daha fazla kilo gelir, daha şey yapar. Ha.
yani daha uygun verme şansı olur.
Zaten bunlar abi iyi diş olmasa bunlar hepsi kokardı şimdi ya. Bak
Evet.
Kokardı.
daşak var mı? Bak elle abi elle daşağını elle. Elle.
Aynen belli belli daha bak.
Ya
Soner ellesin.
Şimdi testisler küçülmüş bak.
elle elle. Elle abi elle.
Bak küçülmüş. Kırıldığı belli yani.
Evet, evet.
Şimdi bu kırılmamış olsun büyük olurdu. Bu kırılmış yani bu hayvan.
Hı hı.
Erkeklik gitmiş.
Gitmiş. Doğru. Bunu da merak ediyorlardı. Onu da göstermiş olduk vallahi.
Aynen.
<laughs> 290 arkadaşlar. Mücahit kardeşimiz
İyi diş hayvan için makul.
hiç kalmadı mı elinde?
Abi ufak var onlar, o da gelecekler var.
Öyle mi?
He, bizim öyle reklama da ihtiyacımız yok. Bizi bilen biliyor abi.
Yok ya, reklam yapmıyor zaten bize.
Yok yok anlamadım. Bizi bilen biliyor diyorum abi. Yani adres belli yani.
He, ya biliyorum biliyorum.
He.
Doğru.
Kardeş elle malı bak kırkılmış tertemiz bak.
Aynen.
Belinde bir şey var mı bak elle. Allah için.
O da onun az buçuk rahatsızlandığı hani yağmurlar falan var ya ondan kaynaklanıyor büyük ihtimal.
He. Ha bak abi bak. Onlar rahatsızlandı. Sıkıştı hayvan ondan bak. Elle abi ha, bak.
Aynen aynen belli ya.
En büyüğü kaç kilo burada?
İdeal.
En büyüğü kaç kilo?
He?
100 kilo var mı?
Abi en büyüğü o teke 136 kilo.
Ne? 136 kilo.
Teke var ya 136 kilo.
Ha şey ama taşaklı.
Yok taşlarını kırdık teke. Daha yeni kırdık taşlarını. Bir ay önce kırdık taşlarını.
Allah Allah.
He.
136 kilo.
136 kilo.
Abi onu görme şansımız var mı?
O büyük teke işte.
Şuraya çıkarsam bir. Şuradan çeksem ben de.
Hatta
Merak ettim vallahi. 136 kilo. Bir de bunların kırkılmış olması çok daha iyi.
Vallahi
Çünkü hani göz yanılması olmuyor. Çünkü
onlar bizim orada niye? Kurbanlıklar.
yüzülmüş hali gibi.
O erkekler davarlar bana video attı.
Ey maşallah şu da çok iyi ya.
Verdin mi?
Ali'nin o zaten videosunu çektik biz zaten ya. Şimdi o Ali'nin abinin tam tarafından. Yani onu çekmiş şimdi. İyi, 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 iyi. Sen geç. İyi, iyi, iyi. Bir arayayım ben duruyorum da o da oraya çekmedim ben de. Tamam bak görüşürüz.
Hey maşallah. Abi bu ne ya? Aman Allah'ım. Bir dakika abi, yanında dursun bir. Dana gibi olmuş abi ya. Şu güneş de iyi görünüyor biliyor musun? Vallahi çok iyi. Resmen dana.
Bu iyi diş oldu mu? He kırdım.
Makine vurduk kırdık bunu ha.
Aynen belli, he belli aynen.
He.
Aynen gitmiş.
Süper abi ya.
Gitmiş aynen.
Baş gelemedim buna.
Baş gelinmez yoksa.
Yok baş gelemedim. Davar nerede? Davarın peşinden gidiyor.
İlk defa iyi diş olmuş böyle büyük hayvan gördük.
He.
İyi diş yani yok var da
Yok var. Çok gördüm ben var. He. Şimdi
abi bunlar hafif geliyor biliyorsun diğerlerinden.
yani.
Abi bu 145 kilo geliyordu. İlkin.
Kırıldıktan sonra mı düştü fiyat?
Kırdıktan sonra düştü. Belki de 130'a da düşer. Bak kurbana kadar 130'a da düşer bu.
Ha anladım. Ama gerçekten harika. Soner bak bakayım Soner. Diğer tarafa geç Soner.
Aman baş gelinmiyor. Demek ki bu kırılması yemiş. Şu an baş etmenin imkanı yokmuş yani.
İmkanı yok ya.
Yok maşallah. İdeal hayvan ya.
Davarı gidip buluyor şeyde ya. Davarı nerede kokusunu buluyor ya.
Bak yeni yeni de hala az buçuk var mı?
Evet. Ha.
Yeni yeni de atlatmış.
Ha az biz daha tabii.
Orta şekil şu anda eti. İyi yani. Ancak kırılmış hayvana göre anca böyle olur bu.
Satıldı mı bu?
Satıldı.
İyi, hayırlı uğurlu olsun alana. Satana, iki tarafa da.
Aynen.
Ama hayvanın kralı buradaymış ama. Onu da söyleyeyim.
Ya bu hayvan var ya, bu hayvan 145 kilo geliyordu ya.
Geyik gibi ya maşallah.
Makine vurduk buna. Baş gelemedik mi? En sonunda makine vurduk.
Evet.
Ondan sonra getirdim orada.
Baş etmenin imkanı yok baksana yani.
Evet.
Havalar ısındı ya, bundan sonra toparlar hayvan kendini ya.
He yok şu an iyi yani şu an.
Sen pazara falan git çıkmıyorsun o zaman.
Pazara gitmiyorum abi. Ben burada 70 tane malım vardı. 70'ini sattım burada.
İyi.
Benim pazarlık mazarlık her şeyim yok.
Hepsi bitti yani. Anladım, anladım. Şimdi hayvan da kalmamış arkadaşlar. Şimdi abilerimizin, köyden abilerimizin hayvanları vardı. Esas amacımız onları göstermekti. Kilo fiyatını öğrenmekti. 290 lira diyor. İyi diş hayvan için makul fiyatlar bence.
Abi belediye açıkladığına duyuyor.
İyi diş hayvan için.
290 liraymış Kasaplar Birliği. Belediye açıklamamış. Kasaplar Birliği açıklamış.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Şu ağzımızdan söz ne çıktıysa o abi.
Aynen. Aynen öyle.
En güzel abi.
Aşağı teklif edenlere yok abi. Ben vermem. İsteyen he.
Yani şimdi iyi diş hayvan olmaz yani. Bak daşaklı olsa hani bir şeyler olur.
Abi daşaklı hayvan bunlardan 10 kilo fazla gelir.
Gelir.
He.
Gelir.
10 kilo fazla gelir.
Gelir.
Niye abi? Niye öyle oluyor?
Abi daşaklı Daşaklı hayvan iğne vuruyorlar kulağından.
Ya şimdi
Geliyor. Yani kızmıyor, hayvan geliyor.
He.
Buna iğne vurdum ya bu hayvan şey, daşlarını kırdım ya bu hayvan 10 günde kendine gelemiyor.
Bir zaman kendini toparlayamıyor.
Kendine gelemiyor. Doğru. Kilo kaybediyor.
Kilo kaybediyor. 10 günde kendine gelemiyor.
Evet. Az önce de gösterdiğimiz iyi oldu. İyi diş hayvanın testislerini ne kadar küçük olduğunu. Bak bunda hiç yok gibi ya.
Ha çekilmiş ya,
Abi elle elle bak
Hiç yok gibi.
çekilmiş.
elle elle bak aşağı elle elle bir elin elle.
Çekilmiş bak.
Elin
Çekilmiş.
Yok ben ellemeyeyim de şöyle göstereyim abi.
elle. He.
Çekilmiş yani.
Ya aynen. Çekilmiş dediğimiz yani küçülmüş.
Evet. Evet. İyi diş nedir arkadaşlar onu da söyleyelim. Hani
Açıkla diyenler için.
Makineyle vurulan yani makineyle vurup kıran aşağı sıkılan diyor.
kırılmış, burulmuş. Değişik isimleri var başka yörelerde. Biz de iyi diş diyoruz. Evet arkadaşlar, Osmaniye Sumbas Höyük Köyü'nden bugünlük de bu kadar. Mücahit kardeşimizin yanına geldik. Hayvan kalmamış burada, onu da söyleyeyim. Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Herkese kolay gelsin.